Ormanımız çıkan yangınlarla küle dönüyor. Yurdumuzun akciğerleri maalesef yok oluyor. Manavgat'taki yangının detaylarını paylaşmaya devam edeceğiz. Ülkü Ocakları'nın da tabii bu tür durumlarda çalışmaları da çok dikkat çekici. Antalya Ülkü Ocakları Başkanı Sayın Ferhat Aksoy, öncelikle geçmiş olsun efendim.
Çok teşekkür ederim Alptekin Bey. Çok sağ olun. Tüm vatandaşlarımıza, tüm Antalya'mıza, tüm Manavgat vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Peki şimdi Manavgat belki de tarihinin en büyük yangın felaketlerinden birini yaşıyor. Yurdumuzun, güzel ülkemizin ciğerlerinin güzel bölgesinden dumanlar yükseliyor maalesef. Yani dumandan etkilenen vatandaşları aktardık. Çok şükür ki can kaybı gibi bir haberi paylaşmak zorunda kalmadık ama Manavgat'ın belli bölgelerinden yangın haberleri, farklı noktalarından yangın haberleri de geldi. Sizin de detayları paylaşmanızı rica edeceğiz. Ayrıca yaptığınız çalışmaları da aktarırsanız seviniriz efendim.
Tabii ki Alptekin Bey, şu an malum Manavgat'ımızda ciğerlerimizi yakan bir yangın vakasıyla karşı karşıyayız. Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendi'nin talimatlarıyla Antalya Ülkü Ocakları olarak bizzat tüm imkanlarımızla Manavgat'taki yangınımızı söndürme faaliyetlerinde aktif rol oynamaktayız. Yaklaşık 20 noktada 20 farklı bölgede yangınla mücadelemiz aktif olarak devam etmektedir. Borularla, su motorlarıyla çevredeki kanallardan geçen, sulama kanallarından geçen suları yangın yerlerine aktif olarak ulaştırıp yangınla söndürmeye, mücadeleye devam etmekteyiz. Ayrıca yangından etkilenen vatandaşlarımızın, yangın ve dumandan etkilenen vatandaşlarımızın zehirlenme vakalarıyla karşılaşılmaması için bir süt ve yoğurt dağılımı gerçekleştirdik. İtfaiye ambulans ekiplerimizin olay yerlerine ivedi bir şekilde ulaşabilmeleri için gene koordineli bir şekilde itfaiye ambulans ekiplerinin hızlı bir şekilde yerlerine ulaşmasını sağlamaktayız. Ayrıca şu detayı vermek istiyorum. O kadar yangınla iç içeyiz ki bizzat Manavgat Ocak Başkanımız Sayın Yusuf Özçelik Beyefendi ve ocak yöneticimiz, 3 tane ilçe ocak yöneticimiz bir noktada ağaçlık bir alanda bizzat yangında müdahale ederken karşı karşıya kaldılar. Orada bir kuzumuzu kurtarmaya çalıştık. Bir candır dedik. Sonuçta memleketimizin hem yer altında hem yer üstünde yaşayan bütün canlıları bizim için değerdir, bir kıymettir. Kuzumuzu kurtarma faaliyetinde bulunurken Manavgat Ocak Başkanımız ve 3 tane ilçe yöneticimiz bizzat ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar. Çok şükür hem kuzumuzu hem Ocak Başkanımızı ve yöneticilerimizi sağ salim o bölgeden de çıkarabildik. Antalya Ülkü Ocakları olarak vatandaşımızın hem canını hem malını kurtarmak için elimizden gelen tüm imkanlarla vatandaşlarımızın yanındayız. İnşallah bu üzücü vakayı en az bir şekilde atlatmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ederiz ya aktardığınız bilgiler için. Tabii özellikle yaz aylarında maalesef bu üzücü haberleri paylaşmak durumunda kalıyoruz. Şu anda bir telefon bağlantımız